Burada iri boy Japonlar. Şöyle iri boy Japonlar. Onların fiyatı da iki yüz elli T L. Şu şekilde normal Japonlar iki yüz T L'den yüz T L'ye fiyatı düşmüş. Şöyle normal Japon fiyatları. Buraya geldiğimiz zaman çok güzel turuncu turuncu Japonlar ve teleskoplar da var aralarında. Normal teleskoplar ve şöyle siyah teleskop Japon balıkları. Böyle biraz yavaş çekmek istiyorum. Çok güzellermiş. iki yüz elli T L de bunların fiyatı. Japon balıkları. Burada bir boy Japonlar, daha küçük boyları. Onların da yüz seksen T L herhalde. yüz lira mı abi? sekiz gibi okudum. yüz T L'ymiş. Bunların küçük boyları. yüz T L Japon balıkları.